Evet arkadaşlar, az önce bir tane video attım ve şimdi devamını çekiyorum.
Evet. Bu sefer pekala ben galiba çiçek bulana kadar öleceğim.
Evet.
Bu virüsün bu kadar boktan bir şekilde etki edeceğini bilsem zaten her şeyi daha önceden yapardım.
Şurada bir tane daha var. Evet. Gidelim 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 gidelim.
Her şeyi, bütün malzemeleri aldım değil mi? Yanlış bir şey atmadım. Atmadım. Uf, gergin. Kesinlikle çok gergin. Deathstroke hoş geldin bu arada.
Ha.
Teşekkür ederim. Süt yazanlar hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Hiçbir şey olmadı. Bu ne ya?
Sütle iş görseydi önceden süt içerdik zaten. Sütümüz vardı.
Hop. Ya gel illa bana odun koy diyor değil mi?
Her şeyi hızlı bir şekilde özetliyorum. Olay tamamen şu. Biz tamamen bambaşka bir mod oynuyoruz. Belli bir yaratıkla savaştık. Ve bu savaşmamızdan sonra üzerimizde bir virüs bıraktı.
Ee, şu mağarada şey çıkabilir.
Sütle geçmiyor maalesef.
O mağarada bir şey çıkmadı.
Ee, anasının meme kutusu olmak hiçbir işe yaramıyor.
Bunda da bir şey çıkmaz.
İneklerin memelerine asılmak hiçbir şey yapmıyor. Sadece sizi sapık yapıyor.
Hayır.
Böyle, böyle bir şey.
Aa, demir var.
Evet. Çiçek bulacağımız yer burasıydı değil mi? Ah. Bu arada yaratık nerede ben onu da göremiyorum şu an. Yaratığa da koşmak istemiyorum çünkü. Baksanıza cildim iyice gitmeye başladı. İyice böyle bir virüs efekti var. Ve ben yaratığı hiçbir yerde göremiyorum. Hiç hoş değil. Üzerine koşmak hiç istemiyorum.
Git.
Görebilir miyim artık yaratığın nerede olduğunu? Büyük ihtimal üzerine koşuyorum bu arada. Nereden girdim, nereden çıktım? Bilincim yok. Tamam, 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 tamam.
İşte burası iyi. Bak.
İyi bir şey biliyoruz.
Şöyle geçsem iskele auto bana vuramaz.
Ben dedim daha hep bir kötü kısmı olacak dedim zaten. Neyse hala vaktimiz var. Hala yaşayabiliriz.
Hala yaşayabiliriz.
Çiçek gördüğüm için bu kadar sevineceğimi düşünmezdim.
İskelet geldi. Hop hop.
Evet tavşik. Tavşik Şimdi.
Artık canımın gitmesini istemiyorum.
Eee, nam nam nam. Ne? Seni atıyorum meşale. Sonra buradan gelincikleri alıyorum.
Hop.
Spesifik, özel olarak.
Hop.
Bir kase.
Evet.
Sonra gelincik. Sonra kırmızı mantar ve kahverengi mantar.
Burada hızlı yapmalıyım. Bir tane köy arayacağım diyecektim de.
Şüpheli güveç, altın elma, um, sonra elmas, ee, bir de evet bu.
Çok sevmediğim bir bloğum çıktı. Neden hiç sevmiyordum? Tamam.
Karışım çok kötü ama iş görüyor mu? Şaka yapıyorsun. Sadece azıcık kalp getirdi. Evet. Biz boku güzelce yemişiz.
Ay!
Um, ben bu virüsü neden yediğimi hala anlamadım. Benim düz bir yer bulmam lazım.
Bir dakika, yarım blok atlıyorum.
Virüsü engellemek için daha güzel bir şey bulacağım.
Şöyle yarım blok atlıyorum sanırım.
Altın elma fabrikası falan kurmam lazım.
Evet.
Üretmem lazım.
Ee, bundan beş tane var. beş tane yiyebiliyorum. Tek şu an elmamız sıkıntı. Ee, yedi tane gelecek zaten. Ya zaten havai fişek hiçbir şekilde işimize yaramıyor.
Bir dakika, neden kömür daha çok çıkıyor?
Ee, penguenlerden kaçarken.
Neyse iyi kömürdü.
Bir de yaratık
Neyse demir çağına da geçtiğimize göre artık iyiyiz yani. Şu an normal Minecraft oyuncusu gibiyim.
Neyse, yaratık şu an galiba yok. Tek sıkıntımız ne biliyor musunuz? Bekliyor olmak.
Sayılır.
Yani şöyle düzgün bir yer bulalım da ağaçlar vesaire.
Şuradaki dem şeyler de artık bit. Bitcoin gibi bitmiyor. Üstünde bak Bitcoin.
Bu arada çok fazla bile gitmiş olabiliriz.
Şimdi
Yaratık gözükmüyor bile yani. Bize ağaç lazım. Şuraya gidebiliriz. Arkadaşlar süt iççiler artık ne zaman çekilecek arkadaşlar?
artık on beş tane olduğu için alasım gelmiyor.
Alnıma ko- kocaman şey mi yazmam lazım?
Ya burada bir tane bir şey cadı.
Bu mod süt içi değil mi?
Ha, o şey kar bloğundaydı.
Böyle duvar falan yumruklamam mı lazım benim? Duvar yumruklamayı bir şey yaptım.
Bilmediğim şey, bilmediğim bloklara direkt bloğum diyorum.
Çoktan yaptım. Ve geldim yani.
Evet.
İyi ki geldim. Evet. E, zaten bu hava durumunda hiçbir şey görebileceğimizi de sanmıyorum.
Hayır.
Bir ağaç.
Ben neden hiç tavuk öldürmedim?
E, yumruklayarak
Azıcık taş devrinde kalalım diyeceğim ama bugüne kalmadım. Evet ve bam. Bada bim bada bom. Annenin İngilizce ta.
Vah, harikalarla
Evet. İlk üç tane olması lazım. Bunlar gerekli olacak. Hızlıca.
düşürebildiğim kadar düşürmeyi deneyeceğim.
Hızlıca hızlıca.
Ee, serbest.
Diğerleri de falan kalkan yaparım.
Düşürebiliyorum değil mi?
Şimdi ilk işim zaten çok belli.
Eksi Şu büyüleri bir karıştırmasam sürekli hayat daha güzel olacak.
Bir tane ol, bir tane ol, kalkan yapacağım. Ee,
Tek ihtiyacım olan elma. Aslında köy bul... Ee, evet. Normal bir köy bulabilirsem olur. Bir de Enchanted kitabı bırakmam mı lazım?
direkt mi? Çok iyi.
Şu kitap beni zehirliyor olabilir değil mi? Hala şüphe onda çünkü. Gibi gibi.
Şimdi bununla da kendime balta mı yapsam?
Evet.
Yok, tekrar kazma yapacağım.
Evet.
Çünkü kazmalara doyam.
Kesinlikle. Ee, abone chat'i alabilir miyiz abi? Hiç sevmediğim bir şey ama ee, yani neyse.
Evet. Onu yapmasam bile şu an
Şu süt iççilere bir süt içelim de şu İnek falan vardı. Abone chat'e de almadım.
Artık ben de süt içebiliyorum.
Onu da hatırlıyorum. Özlemişsinizdir abone chat'i ya. Özlenmiştir yani abone chat.
Benim acil ev yapmam çünkü lazım, çünkü envanterim neredeyse dolacak.
İlginç bir şekilde. İnekler neredesiniz ha?
Ha, kalbilo.
Buradasınız arkadaşlar. Gelin bakalım.
Bir dakika, burası.
Şimdi ben zehirlendim, tamam mı? Ben hani kanserim aslında ben ama zehirlendim ki süt iç düzelir.
Şuradan bir çıkayım da. Ben bir kez yanlışlıkla kuzenimle, ismi Timur.
Ne oldu?
Onunla gittim kay bloğuma ev yaptım.
Hayatım garanti iyi değil mi sütün, değil mi?
Anca oluyorduk.
Evet. O yüzden lütfen bana artık yani ineklerin memelerine papağan demeyin.
<gasps> Oo!
Olur mu abi? Yağmur yağmasa keser ve etlerini yerim.
Valla bunları yüzde kaç bulunuyor?
Orası apayrı bir şey.
Kaç buldum acaba? Hızlıca hızlıca.
Kitabı atı da denedik ama süresi işte tekrardan şey yapacağım abi.
Şimdi şöyle envanterim, evet.
Ben bir ev yapacağım.
Boşaltım yapmalıyım azıcık. Buraya geldim, azıcık boşaltım yapabiliyorsun.
Aa, son fişeğimi de kullanıp yapayım.
Burada değişik iki tane kapı var.
Ben burada belki görmek istediğimiz, bulmak istediğimiz bir şey buluruz.
Evet.
Sonra da işimize yarar.
Bizim bir de artık kedimiz var.
Burada kitabı itemler yavaş yavaş kırılıyor.
Burada sandık vardı. Evet.
Onun için buraya Phantom'lar da lazım olacak.
Alayım ben şu zümrütleri. Lazım olacak.
Ama Phantom'lar nedense gelmiyor. Modifiyeli bir dünya olduğu için de gelmiyor olabilirler. Öyle bir korkutucu bir kısmı var ama.
Şimdi bir de boşaltım yapıyorum şimdi.
Buraya geliyorum.
Ben neden toprak gün...
Buraya bir tane sandık yapıyorum.
Ben ne kazmışım?
Demin de yaptığım gibi. Seni buraya kapatıyorum. Sonra ne olur ne olmasın diyerekten şuraya
Mantar almışım. Neyse ben aşırı deliyim.
güzel bir cobblestone'dan yer yapıyorum.
Bak.
Sonra burayı şöyle bakıyorum.
Bu güncellenmiş.
Marketleri dokuz binlere gelmişiz bu arada. dokuz binlere geldiğimiz için belki yaratıktan bir tık fazla kaçmış olabilir.
Allah'ım yarabbim.
Ha? Yine de etkili bir şey.
Neden
Bazen kaçmak lazım.
bütün evler böyle?
Bu arada zaten abonelikler yüzde otuz daha indirimli. Paparanız varsa yarısı zaten Prime'ın veriyormuş yani.
Evet.
Bedavaya abone oluyoruz. Arkadaşlar sorun çıkardığım bazı kişiler sürekli süt spamı yaptığı için bilgi için e, zorunlu olarak geçtim.
Demirciden iyi. En azından demir harcamama gerek
Yani zaten beş lira değil ki kaç sent arkadaşlar beş lira. Aa, kaç sent?
kalmadı.
elli sent aa, kaç lira? Aa, elli sent pardon yanlış yazdım. elli sent kaç lira? Dur neden şey yapamıyorum?
Bu çiftçiymiş.
Neden bilgi çıkarmıyor?
Bunu öğrendim.
Dolar kaç liraymış?
Ben bayağı ekmek alacağım.
Bunu sente gösterelim. Dolar kaç T L? Ondan sonra buraya e, A B D doları sıfır nokta elli bir. E, sonra dokuz lira abi.
Evet.
Yani dokuz lira, o, o bile değil, beş lira. E, yirmi beş yapalım.
Şuranın tepesi evet.
yirmi yedi yapalım.
Kimse almadan önce şöyle
yirmi sekiz. yirmi sekiz sent arkadaşlar. E, yirmi sekiz sent lik bir ücreti var.
zümrütleri alayım da. Yine takaslarım demirciye.
E, sadece yirmi sekiz sent.
Başka bir demirci bulacağım tabii.
Yani şimdi dolarla almıyorsunuz parayı ama hani sadece bir şeyleri söylemek istedim.
Şu ne takas şu? Hiç, hiçbir şey almadım ondan. O normal köylü müydü?
Evet, burası bizim mekan.
Geceyi burada geçireceğim.
Ben bunun Daha fazla basayım da e, koordinatımı almış olalım.
Şurada sandık vardı. Benim bildiğim ve
Ben ne yapacağım? Şuradan da altın elma çıkabilir belki.
evet bakmış.
Tamam. Bir süre buradayım. Yaratığı rahatlattığım için onu öldürmeye gitmek için en azından fazladan vaktimiz var.
Golden Apple için.
Tamam, geçmiş. Şimdi altın elma. Teşekkürler. Ee, sen ve sen şöyle gelebilirsin. Ee, o zaman ben hızlı bir şekilde yine bir tane tarif yapıştırıyorum abi. Keseyi de koyuyorum. Bir tane yapacağım çünkü fazladan yerim yok. Seni koy, altın elmayı koy. Sonracığıma malzemeler çok karışık. Ee, Withered Flesh'i koyuyoruz. Bir de elmas koyuyoruz. Evet.
Sabah olmuş.
Wow.
Evet.
Aynen. Ben bunu yedim ama
Ben her tarafa bakmışım.
mesela Wither Sickness.
Buranın ileri yok mu?
dokuz dakika yirmi yedi saniye.
Bana vardı.
Eğer ben gerçekten şeysem, kitaptan zehirleniyorsam bu bitmesi lazım.
Bakmadığım yerler de varmış. Burada sandık mı var?
Eğer bitmezse kitabı bırakırım.
Bakmışım. Bakmışım.
Serüvenimiz öyle devam edecek. Sonra e, kaldığımız yerden geri geleceğiz.
Aha, evet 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 evet.
Değil mi? Ozcan Ayberk e, ikinci oyun Merhaba abi, seni çok seviyorum ama Valorant yayını ilerideki zaman için e, konuşuyorum, gelir mi? Ha, Valo'nun e, BIOS ayarlarından dolayı sıkıntısı vardı. BIOS'a girip iki dakikalık işi bile yapmadım yani. O kadar oynayasım yoktu.
Kaç.
Ama uzun süre oynamadığın oyunlar sarabiliyor tekrardan. Neden olmasın, bir şans verilebilir değil mi? Tüm bunların dışında yalnız olmasa da siz neyse.
Kaçtım.
Yerim var mı var. Ben şimdiden bir öldüreyim sizi de.
Lan!
Lazım olursunuz olmazsınız. Orası
Abi. Abi. Ben burada olmasam şu an çıldırırdım. Video bu kadardı. Bye.